Skoda'lar tırla geldi. Ankara'nın ilk karı yağdı ve de yeni Octavia. Bugün bu aracı uyandıracağız arkadaşlar. Sonrasında jelatinlerini tek tek sökeceğiz. Kutu açılış yapacağız. Sonrasında yıkayacağız. Gıcır gıcır yapacağız. Son olarak da sürüşünü yapacağız. Test edeceğiz yeni Octavia'yı. Hadi bakalım. Özkan, yeni Octavia'yı getirdim sana. Uyandır artık şunu ya.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk ama uyandırmadan önce takozlarını alacaksın değil mi?
Takozlarını alacağız. Lastik havaları, cam suyu, genel dış aksam bittikten sonra uyandırma modunu ondan sonra açacağız.
Anladım. Hadi bakalım şu takozları bir görelim. Kodiaq'ta yoktu çünkü. O yüzden bunu halletmiştim.
Evet. Evet.
Nerede takoz?
Burada körüklerin içinde takozlar oluyor.
Evet, bunun amacı aracın süspansiyon sistemine zarar vermemesi için yapılıyor değil mi?
Evet. Evet. Şeyde dışarıdan gelirken süspansiyonuna zarar gelmesin diye bu takozları var.
Şimdi bu sıra sol tarafta.
Evet.
Evet, bu da tamam. Peki arka tarafta yok mu takoz?
Yok, arka taraflarda yok. Sadece ön kısımda, ön süspansiyonlarında oluyor.
Hı hı.
Ön amortisörlerle arka amortisörler farklı olduğu için genelde ön amortisörlerde oluyor zaten.
Evet. Aynen. Büyük ihtimal motor da önde olup ağır olduğu için o şekilde bir işlem yapmışlar.
Evet. Evet.
Cımbız gibi bir şey geldi. Şunu bir anlatsana.
Bu lastiklerin bijon kapaklarını söküp takmaya yarıyor.
Süper. Yani onlarsız geliyor o zaman başta.
Evet.
Evet, harika. Onu yapalım. Önceden takmıştık. Şimdi sen böyle çıkartıyorsun.
Evet. Evet. Tekrar takarken de plastikle işimiz olmadığı için direkt bastırarak kolayca geçiyor.
Çok iyi. Bir de böyle bir şey varmış. Evet arkadaşlar, cımbız. Evet.
İsletme bölümünde burada yeri var.
Hı hı. Tam kaybetmelik parça yani o cımbız.
Ayarlıyoruz dört tekerinde.
VIN numarası geldi. Yani şasi geldi.
Evet.
Şimdi işlemler hazır. Uyandıracağız arkadaşlar. Olay bu. Hadi bakalım. Şimdi neler yapıyorsun sen? Onu da bir tarifle.
Şase numarası geldikten sonra ekran sayfasında modeli, şase numarası, motor numarası yazıyor. Ondan sonra tekrar devam ederekten direkt ana beyne girip uyandırma işlemini yapacağız ondan sonra.
Hı hı. Günaydın. Yeni Octavia. Artık aydınlatma sistemimizi tam olarak kullanabiliyoruz.
Evet.
Aracın diğer özelliklerini tamamen kullanabiliyoruz.
Evet. Bütün fonksiyonların hepsi devrede şu anda.
Evet. Nakliye modu gitti.
Evet.
Vites de gitmiş artık kolu. Direkt böyle bir şey var arkadaşlar. Düğmeyle yapılıyor. Yukarı çıkma vakti.
Evet.
Hadi bakalım.
Açayım mı?
Evet.
Açayım mı? Neyse ben elimi değdim arkadaşlar. Şimdi bu jelatinleri böyle iki yakışıklı arkadaşla birlikte cırt cırt çıkartacağız. <laughs> Böyle. Dur, dur. Orada bir detay var çok güzel. Bakın o yelpaze gibi. Tek bir parçadan yapmamışlar. Böyle. Hani burada mesela bir yere takılır, kırılır diye. O yüzden şu şekilde kesikli kesikli yapmışlar. Böyle daha güzel koruyacağını düşünmüşler. Burada da kapıdan işte başka bir yere çarpmaması için açıldığı zaman bir fitil koymuşlar. Şurada da öyle bir şey. Tırnak çizmesin diye büyük ihtimalle. Elimizi atarız hep çizilir oradan. O şekilde detaylar var. Hadi bakalım şurayı da sen al istersen.
İşlemler hızlandı. Aracın dışı gıcır gıcır oldu. İçini de siliyor şu anda Batuhan. Ve de gördüğünüz gibi şu naylonlar var. En son işlem olarak bu naylonları çıkartacağız. Bir de bu gördüklerimizi. Arkadaşlar sürüşe başladık. Abi müsaadenle ilk iş şunları bırakmıştık.
Oo, evet.
Kutu açılışının bir parçası olarak ben şunları sana vermek istiyorum abi.
Evet, ben de bunu saklayacağım hatıra olarak.
Bir burada var. Bir de <laughs> burada var. Bunları da çıkardık. Kutu açılışı tamam.
Bak ben saklarım böyle şeyleri, değerlidir.
Aynen abi. Bence de. Yani böyle hani ikinci elde falan böyle uzun süre sonra satılan araçlarda her şeyini saklamış ya, bir değerdir o.
Üstüne yapıştırırız değil mi?
İnsanlar onu verilen değer olarak görürler. Ben de aynen öyle düşünüyorum. Yani böyle bir sadece bir çöp, bir naylon parçası olarak görmüyorum.
Aynen. Yani evet, bu araba yeni geldi. Biz ilk seninle bu arabayı test etmek istedik. Bizi kırmayıp bu davetimize icap ettiğin için öncelikle şirketim ve markam adına sana çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet abi, ben hemen seni de tanıtayım bu arada. Ankara'da Skoda Efe Plaza'nın satış müdürü Devrim Bey. Ben şöyle bir ilk intibalarımdan bir bahsedeyim arkadaşlara.
Evet, ne güzel. Tabii ki.
Araç bence güzel abi, güzel olmuş. Yani gerek ben işçiliği olarak işte İç hacim, bagaj vesaire olarak zaten Skoda'nın hedeflerinden bir tanesidir. Hem kullanışlılık hem genişlik yaşam alanı açısından önemli.
Tabii.
Ve bu açıdan ben çok başarılı gördüm. Mesela senin bu şekilde oturma pozisyonun durumunda arkada böyle şöyle bir diz mesafesi kalıyorlar.
Tabii. Aynen.
Bir karış sağlam.
Biz biraz daha hani insanlara fayda sağlayacak her türlü tasarım bizim markamızın öncülüğü. Modellerde olduğu gibi bunda da gerçekten ergonomik tasarım olsun, günümüzdeki modern ve minimalist tasarımlar olsun. Örneğin bakın yeni vites teknolojisi var.
Onu çok beğendim. Yani zaten el freni kol değil abi.
Çok çok ergonomik kullanımı var. El freninde artık hani bunu çok istiyordu tüketicimiz.
Hı hı.
El freninde de yeni Octavia'da getirdik.
Evet.
Bir de test aracımızı en dolu paketi yani bir arabaya konabilecek bütün özellikleri koyduk ki insanlar test ederken Skoda Octavia'da neleri ilaveten isteyebileceklerini, neleri donanımsal ihtiyaç olup karar verebileceklerini iyi anlasınlar diye.
Şimdi ben abi sıfırladım tüketime.
Evet.
Ve otoban koşullarında bu araçta head-up display de var. Camdan herhalde görünüyordur.
Evet, camdan görülüyor. Tabii biraz daha karanlıkta falan daha güzel olacak.
95 olarak sabitledim. Aynen. Şimdi şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Bu araçta 1 litrelik bir TSI motor var.
Evet.
3 silindirli ama şöyle bir fark var. E-tec denilen üzerine bir hibrit mekanizması var. Mild hibrit, yani hafif hibrit diyebileceğimiz.
Evet. Yarı hibrit fren geri dönüm kazanımıyla şarj edebilen ve otomatik devreye giden bir teknoloji var. Ya bunun tüketiciye ne faydası var diyeceksin. Tüketiciye %10'luk yakıt sarfiyatı sunuyor.
Bir de şimdi şöyle bir şey var. Bu hibrit teknolojisi tabii bakıyorsun şeye, güçlerine, 110 beygirlik bir araç bu. 110 PS gücünde 200 Nm'de torku var.
Evet. Evet, maksimum sürat 208 fabrika verisine tabii 10,5 saniye olarak geçiyor ki boş ağırlığı 1300 kilo civarında.
208 sıfırdan %10,5 saniye olarak geçiyor. Boyutları itibariyle artık adeta D segmentini yakaladı.
Aynen.
Ama Skoda'da şöyle bir olay var. Genellikle bir üst segmentteki araçları adeta hedefliyor büyüklük anlamında, iç hacim, ebat anlamında.
Tabii ki.
O açıdan güzel. Bir de şöyle bir şey var ama abi, onu ben hani sormadan edemeyeceğim. Araç bence gerçekten çok güzel olmuş. Tasarımını da çok beğendim. Onu da söyleyeyim. Yani Superb'e benzemiş, arkası daha da şık olmuş.
Evet, teşekkür ederiz. Zaten hiç eleştiri almadık yani arabayı çok beğeniyor insanlar.
Ama eleştiri aldığımız noktalar var abi, değil mi? Ben de kendim de işte forumlarda vesairelerde gördüğüm kadar fiyatını insanlar çok eleştirmişler abi. Yani şu anda kampanyalı 299 bin liradan başlıyor.
Tabii şimdi elit paketimiz gelecek. O rakamda olacak.
Elit paket.
Bu bindiğimiz aracın hani premium donanımı 314.900 TL'ye verilecek ve lansman zaten kısa bir dönem olacak.
Hı hı.
Biliyorsun bunun 1.5 motoru var. Şöyle örnek vereyim. 371 bin metalik boya olan bir aracı biz 340 bine kadar vereceğiz lansmanda 1.5'te.
Hı hı.
Tabii bu donanım seviyesinde ürünün Belli bir hak ediş fiyatı var. Forumlarda ben de okudum. Yani tüketicimiz diyor ki alt ÖTV dilimine çekilseydi. Çünkü ülkemizde vergide matrahlardan dolayı biliyorsun fiyat uçurumu var.
Evet.
Yani %80'lik ÖTV'ye giriyor tabii ki.
Şu anda %80'e giriyor tamamı. Yani yarısından çoğu vergi durumunda.
Tabii engelli kullanıcılarımızın da bu arabaya çok büyük merakı var.
İlk olarak o.
Çünkü bizim bir portföyümüz var bununla ilgili. Onların da şu anda bu araçla alımında mesela Ocak'ta artışları olacak. Merak etmesinler. Güzel Octavia'lar vereceğiz onlara da. Marka imkan olduğu zaman bunu yapabiliyor zaten. Yani Kamiq bugün 313'lü rakamlardaydı BİM motoru. Fabrika indirim yaptı. Yurt dışıyla mücadele etti. Çünkü bir de kurun düşmesi de bize etkili. Orada Kamiq'te çok güzel bir fiyatlama yaptık. Kamiq'i bir alt ÖTV'ye çekip 231 bin dolaylarından verdik. Ama tabii çok az sayıda ürün geldiği için bir anda tükendi. Tabii yani Octavia'nın bu segmentte o rakamlara ulaşabilmesi olanaksız bir şey.
Bu konuda yetkililerle de görüştük. Şöyle de bir nokta var arkadaşlar. Hani ya dedik bu fiyat konusunda insanlar şikayet ediyor. Şunu söylediler. Şimdi bu araçta tamam 1 litrelik bir motor var ama 1 litrelik motorun yanında dediğimiz gibi bir hibrit sistemi mevcut. Şimdi elektrik teknolojisi biraz yeni.
Evet.
Malum işte pahalı pil ve işte elektrik motor teknolojisinde.
Tabii.
Sağ önde arkadaşlar burada bu arada bir elektrik motoru var. Bu hem çekişe giriyor, faydası oluyor.
Tabii 16 beygir güç katıyor sevgili Ethem.
Aynen. Hem de aynen tüketime faydası var.
16 beygir iyi bir rakam.
Şimdi aynen yeni bir teknoloji olarak söylendiği için fabrikadan da ona göre maliyetli bir şekilde geldiği için fiyatlar aynı şekilde yansıtıldığı söylendi.
Tabii %10 yakıt tasarrufu kesintisiz. Tabii. Tabii. Tabii biz de isteriz tüketicimiz bunu en iyi rakamlarla alsın. Yani bunu üstüne basarak söylüyorum.
Böyle hızlı bir şekilde viraj dönüşünü de yaptık. Bir yerde daha yapacağım bu arada. Bu araç doğal olarak bana zaten Superb'in hislerini hatırlattı. Bir de tabii bir önceki jenerasyona göre büyümüş. Mesela uzunlukta, genişlikte böyle 15-18 santim şey olarak bu şekilde büyümeler mevcut. Bagaj hacmi 600 litre olmuş. Yine devasa.
Tabii.
Onlar benim mesela böyle araçlarda aradığım şeyler.
Devasa.
Şöyle söyleyeyim ilk önce Superb'de de mesela F segmentine vurgu yapmıştım. D segmenti bir araçta. Bu araçta da C segmenti bir sedan için direkt olarak E segmentine vurgu yapıyorum.
Tabii.
E segmentindeki bazı araçlardan daha geniş bir şeyi var.
Daha aynen.
Yani bu önemli bir şey. Aile kullanımı için insanların aradığı bir şey.
Gayet.
Kokpit tasarımı hoşuma gitti. Yani mesela şu kısımların plastik yerine mesela bu şekilde kumaş kaplanması dikişli bir şekilde.
Evet. Çok şık duruyor. Yani
Mesela galeride bir tane Alcantara olan vardı. O da daha çok hoşuma gitti.
evet.
Koltukları özelde. Bu tip detaylar var. Şu hoşuma gitti abi. Mesela bu direksiyonun ortası boş bırakılmış. İstersen böyle bir tutuş sağlayabiliyorsun yerine göre.
Tabii. Biliyorsun üç kollu direksiyon, spor direksiyon opsiyon olarak satın alabiliyor.
Bir de aynen. Ama ben bunu beğendim. Neden biliyor musun abi? Mesela şimdi bunu üç kollu gibi de kullanabiliyorum ben. Şuraya yükseltisini yapmışlar. Şöyle elini dayadığın zaman üç kollu direksiyon gibi burada böyle tutuş sağlayabiliyorsun.
Biraz eski Amerikan arabaları gibi değil mi?
Evet, o tarz bu kullanılmaya başlandı. Mesela S kasalarda vesairelerde de var.
Evet.
Ya kimine göre hoşlanılmayan bir tasarım ama benim hoşuma gitti mesela. Ama bir şey söyleyeyim abi.
Zaten evet.
Benim bu 90'lar kafam abi. <laughs> Böyle bir çevirmeli tuş arıyor. Yani mesela tamam şuralara koymuşlar. Mesela işte klimanın işte kumandalarını vesaire, işte koltuk ısıtmasına kadar.
Evet.
Ama ben böyle mesela oynayacak bir şey arıyorum. Mesela babam olsa bu araca alışamayabilir mesela. Anlatabiliyor muyum? Veya işte kumandaları açısından daha el altında mesela Superb'e göre.
Ya akıllı telefonu kullanan bütün tüketicilerimiz bu aracı çok rahatlıkla kullanabilirler.
Aynen.
Zaten mecbur kalınca öğreniyorlar.
Şöyle bir şey arıyorum ben. Doğru, o da var. Ama işte dediğim gibi benim <laughs> 90'lar kafam böyle böyle çevirmeli mekanik şeyleri de birazcık analog şeyleri de aramıyor değil. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. O bahsettiğimiz işte 1 litrelik motorumuzun işte ve de mild hibrit, hafif hibrit dediğimiz sistem tek seçenekle sunuluyor şanzıman olarak. 7 ileri DSG, yani çift kavramalı şanzıman.
Evet.
Vites kolundan kurtulmuşuz. <laughs> Bence güzel olmuş.
Evet. Güzel oldu değil mi?
Şu kısmı evet rahat ve de shift by wire denilen direkt bir mekanik bir sistem değil, elektronik olarak komutlarınızı burada aktarıyor.
Evet. Elektronik.
İşte sporta geçirebiliyorsunuz. Geri ileri basit bir şekilde şurayı rahatlatmış. Eşya gözlü olarak mesela yine benim çok hoşuma gitti. Şu kısım rahat. Burada kocaman bir mesela gözlük kabı var. İşte ön kısımlar gayet rahat. Tabii Superb'de daha rahat. Arkalar rahat. Genel olarak bu kullanıma önem veriliyor. Bu zaten sizin bir klasiğiniz. İşte şemsiye, işte buz kazıyıcı.
Evet.
Bir güzel şey gelmiş. O benim bayağı bir hoşuma gitti. Bu arkadaki gözlere, yani koltuk arkasındakilere telefon yeri koymuşsunuz.
Evet.
Ve hep alırız oraya koyarız, buraya koyarız.
Tabii.
Bence müthiş bir şey olmuş. Ve de benim Volkswagen grubunda çok eleştirdiğim o koltuk arkasının basitliğini bu arabada bence gidermişler. Daha kaliteli duruyor, daha gergin ve de daha şık duruyor. Bunu mesela Superb'de de beğenmemiştim. Ama bu araçta bence o işi çözmüşler ve de böyle bir telefon şeyle de hakikaten güzel olmuş.
Tabii.
Otobanda böyle 95 ile sabitledik. Ona göre gidiyoruz tüketim ölçümü.
Evet, ne yakıyor şu anda?
Şu anda 4.6 girişte yapmıştım.
4.6.
Yani o fabrika verisine göre bir şey yapalım.
Ya katalog verisine göre değil mi?
Kataloğa göre düşünelim. Bu inişli çıkışlı bir yer. 95'e sabitledik.
Tabii.
Oradan görebiliriz arkadaşlar. Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Bu ekrandan bahsettik. Hani ben bu tarz şeyi sevmiyorum ama genellikle daha işte manuel kafam şey olarak çalışıyor. Ben şu an satılan araçlarda ilk şuna bakıyorum. Bu ekran ne kadar sağlam abi bak. Sağlam bir şekilde ikimiz asılıyoruz.
Evet.
Çıtırtı yok.
Çıtırtı yok.
Mesela bu bence güzel bir olay.
Benim dikkat ettiğim bir olay.
Şurada sanayi var. Çekiç alalım istersen.
<laughs> Olur abi, çekişleyelim. <laughs> Yani genel anlamda ben işçiliğini beğendim. Kaliteli duruyor. Buranın yumuşak malzemeleri, ön tarafın.
Evet.
Arkada C segmentinde genellikle kullanılmıyor yumuşak malzemeler kapı içlerinde.
Aynen.
Burada da kullanılmamış. Şimdi arkadaşlar bu arada bu bir kutu açılışı içeriğiydi ama şimdi ya o kadar kutusunu açmışsınız, kullanmadan da olmaz diyeceğinizi.
Bir de kullan dedik. Ama bunu ilk sen kullanıyorsun.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Gerçekten yani. Şirket çalışanlarından bir arkadaş benzin aldı.
Evet. Evet. O kadar. Onu çok iyi biliyorum abi.
Yakıtını aldı.
O yüzden arkadaşlar çok <laughs> teşekkür ederim.
İlk senin test etmeni istedim. Sen uğurlu geliyorsun bize.
O yüzden yani bu içerik böyle tam anlamlı bir test değil ama gördüklerimi şöyle kabaca da aktarmak istedim size. Aracı da hem kabaca tanıttık. Esas olarak daha sonra bu konuda bir detaylı bir tanıtımımız, belki söylemeden olmaz uzun vadeli testimiz vesaire olabilir. Onu da belirtmeden ben geçmeyeyim. Bu böyle bir kutu açılışı, bir heyecanlı bir içerik olarak planladık. Sürüşü de eksik olmasın dedik değil mi abi? Durum bu.
Aynen.
Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim sevgili Ethem.
Güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Umarım takipçilerimiz de beğenmiştir. Size de hayırlı satışlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bütün bizi seyreden, bize ilgi gösteren takipçilerinizin, camiamızın, insanlığımızın yeni yılının hayırlı olmasını diliyorum. Yeni yıl hepimize başta sağlık getirsin, huzur, afiyet getirsin ve şu virüsten bir an önce kurtulalım inşallah.
Amin diyorum abi ben de.
Amin.
İnşallah çok güzel temellerle. Bu arada abi 4.5'la bitirdik.
Süper.
Normal tüketim ortalama değerlerine göre de uzun yola göre de arkadaşlar düşünebilir. Yolda şeyde de 4.5 litre bölü 100 km 95'e sabitledik.
Sözümüzde durduk sevgili.
İnişli çıkışlı bir yolda arkadaşlar.
Süpersin.
Bizi de izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Kendinize iyi bakın.